Ediyor tırı müjgan canıma. Gözleri en son girecek kanıma. Şerh edemem halimi cananıma. Fareyi elinden kaçırdın ha?
Seni buraya aldım diye küstahlıklarına katlanacağımı mı sandın?
Bu bana üçüncü tokadın. İlki benim üstüme olarak attığın tokattı. Çaylaktım o zaman, içime çektim. İkincisi senin yerini aldığım zaman attığın tokattı. O zaman da eşekten düşmüş gibiydin, seni bağışladım. Ama şimdi aynı şartlardayız.
Elinde bıçak aynı şartlardayız, öyle mi?
Niye? Senin de zürafa kadar boyun var.
Durun, yapmayın. Bırakın ya, ne yapıyorsunuz? İşimize geldi mi biz her şeyi izliyorsunuz. Yakışıyor mu size, ha? Yakışıyor mu?